Arkadaşlar merhabalar, ben Umut, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Xbox Game Pass'te ücretsiz olan Ninja Kaplumbağaları size oynayacağım. Ve Leonardo olarak oynayayım dedim. Ya da başka değiştirebiliyor muyuz? Şey olmak istiyorum. Yep, Splinter Usta. Tamam, başlayalım. Şimdi arkadaşlar Xbox Game Pass'te bedava olduğu için ben bunu oynayasım geldi. Hem de sizlere sunarım.
Job breaking news.
Beğenirseniz devam da ederim ben bundan. Şimdi arkadaşlar kontrolleri arkadaşlar X vurma, Z atlama, S kaçma, dodge, işte bu. Çok iyi değil mi? Sonra arkadaşlar A'da tutuyorsunuz böyle.
I need to focus my mind.
Tutuyorsunuz, atıyorsunuz başkasının üstüne.
I need to focus my mind.
Ama arkadaşlar A'nın bir özelliği de var bu. Evet öyle. Bir de arkadaşlar Shift'te de buradan A'nın özelliğini etkinleştirebiliyorsunuz. CTRL'de de online oynarsanız arkadaşınızı kaldırabiliyorsunuz. Çok böyle tatlış bir özelliği olmuş. Oyunun cidden kontrolleri çok şey gibi, eski oyunlar gibi. Hani nasıl desem? Hani vardır böyle bir tane oyun sitesi vardır böyle hani. Böyle çok da oyuncu böyle yanına bir saat oturup böyle beraber oynarsınız.
I need to focus my mind.
Aynı onun gibi olmuş ya. Çok tatlı olmuş oyun. Hop. Lan dodge'lamıştım ben onu. Gel buraya gel. Bir de arkadaşlar böyle böyle yaparsanız adamı uçan tekmeyi koyuyorsunuz. İzleyin bakın şimdi. Hop. Lan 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 tipe bak tipe. Arkadaşlar burada ben daha önceden bu videoyu çektim. Niye? Nasıl çektim? Videoyu ben çektim. Meğerse benim mikrofonum kapalıymış. Benim ses yok. Sadece oyun sesi var. Abi çok garipti. Çok garipti. Ya cidden üzüldüm yani. Hani bayağı bir oynamışım. 10 bin tane kafeye çevirmişler lan buraya. Gel lan buraya. Abi masa 5'e 5 dakikada. Şunun üstündekini elindekini de alalım. Gel buraya. Hadi eyvallah hadi. Masa 5'e olan 5 dakikam bitti aga, hadi hadi eyvallah. Şunu da kırsam. Hı, şu elemanı kurtaralım da. Gel buraya gel.
I need to focus my mind.
O vurdu lan. Bakın arkadaşlar şöyle tam koyuyorsunuz. Lan lan koyamadım. Gel buraya gel. Nasıl attım ama hepsini aşağıya. Çok iyi değil mi? Hop. Gel buraya gel. Etraftaki arkadaşlar bazı şeyleri vurduktan sonra sadece o yönde gidiyorlar. Bunu da bilin, ona göre oynayın yani. Çok böyle tatlış. Bazen bombalar da falan var. Onları da patlatabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar etrafta şey var. Pizzalar var. Pizzaların bazıları can veriyor, bazıları yetenek veriyor. Ondan sonra ilerleyen şeyleri de göstereceğim. Yani çektiğim için biliyorum o yüzden. Yoksa hiç hiç. Abi yemin ediyorum var, moralim bozuldu ya. Çektim sonra hani şey ya. Hani mental darbe yemiş gibi oldu. Oğlum kafama et atacaklar. Hop dodge'ladım mı? Evet dodge'ladım.
Bas bas. Daha çok bas. Bakın arkadaşlar. Şunu tam vuruyorsunuz. Bitti. Yat aşağı. Hop. Örümcek hisleri kardeş, hayırdır? Gel buraya gel. Arkadaşlar bir de bunlar dodge'luyor ya. Bunlar çok şey. Hop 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 hop. Bakın şu kalkanı koyuyorlar aga. Bir şey yapamıyorsun. Ben şunu tutsam. Atsam buna. Gelsem buna attım. Bu arada arkadaşlar bugün iki video attım. Bugün dedim de. Aynen lan, ben bugün çekiyorum videoyu. Siz dün göreceksiniz. Paranormal olaylar gibi yemin ediyorum. İşte o yüzden şey yani. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım abone olmuşsunuz arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben başta söylemeyi unuttum. Ama başa bir efekt koydum. O efekt yapmak cidden 3 saatim falan aldı. Ama yani ilk defa yaptım ve çok tatlı oldu. Bence çok hoş oldu. Beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Öyle arkadaşlar. Bence çok tatlı ve çok yerinde bir şey. Hop. Nasıl lan o yönümde? Bir arkadaşlar X'e basılı tutarsanız bir tane koyuyor. Ve arkadaşlar her karakterin kendine göre kendine özel hareketleri var yani. Şu hani üstteki var ya, şu bir bar. Bak şu bir bar. Şuna basıyorsunuz. Şu yukarıda bir bar oluyor ya. O işte arkadaşlar. Uf. İşte arkadaşlar onların herkese göre kendi özelliği var. Bir de pizzalar da başka başka özellik koyuyor. Bir saniye. Arkadaşlar alarm kurmuştum da onu hallettim ya. Kusura bakmayın.
That report is my magnum opus.
Selamünaleyküm domuz kardeş. Hadi gel. Gel bakayım. Lan lan lan, yanlış bir şey bastım. Yat aşağı sen de. Hop. Dodge'lasam bir kere. Gel buraya gel. Aga etraftakiler vurmaya gerek yok. Önce boss'u kestikten sonra da hepsini şamarlarız. Sıkıntı yok. Gel buraya gel. Boss'u da kestik arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde.
Antep'in hanımları.
Arkadaşlar baksana, bok kafaya benzemiyor mu? Cidden bok kafaya benzemiyor mu? Baksana tipe oğlum. Abi Hopi'den mesaj geliyor. Sabah 5.32 aradı. Ya yeter artık, yeter. Bıktım lan. Oğlum bok şey kafaya dönüştü ha.
You snooze, you lose, Turtles.
TP attı.
O değil, oyunun grafiği çok tatlı değil mi sizce? Bence çok tatlı ya. Ne bileyim, hoş geldi. O da arkadaşlar altta bir şey daha çıktı.
Big Apple, 3 p.m.
Hani karakter, kurtardığımız karakter gözüktü. Onun ne işe yaradığını cidden bilmiyorum ve oyun arkadaşlar çok güzel olduğu için bir de şey yani hani bayağı oynayasım var, şey yalan yok. Ama işte arkadaşlar oyun bir de online arkadaşlar. Keşke birisi olsa da oynasam. Cidden bak yani birisi yazmış. Geçen daha dün gördüm, dün gece gördüm. Bir saniye. Bir saniye durun da şey yapacağım lan. Ben ustayım oğlum. Bana karışamazsınız lan. Splinter Bey ne yapıyorsunuz acaba? Oğlum Splinter Bey sinirlendi oğlum, sinirlendi. Arkadaşlar bak bir dakika. Şimdi arkadaşlar gecenin ben biz arkadaşlar şimdi ben gecenin köründe şey gördüm. Adı neydi onun? Birisi bana yazmış, yorum hatta atmış. Kanka ben de oynamak istiyorum falan filan diye.
I need to focus my mind.
2 gün sonra cevap verdim. Vallahi kusura bakmasın ya cidden hani hastane işlerim vardı.
I must head towards the light.
Lan! Lan düştüm lan. Alamet oldum oğlum. Karanlık oldum. Karabasan oldum oğlum. Neyse arkadaşlar. Yazamadım ben ona. Cidden hani kusura bakmasın. Çok özür dilerim ondan. Ama hastane işlerim vardı harbiden de hani hastaneye gidip geldim hani bir de yeni bir işe başlayacağım işte, onu da halletmem gerekiyordu. Onu da hallettim sayılır şu an, hani görüşme var parası günü görüşmeye falan gideceğim işte.
Oh, thank you.
İşte o arkadaşlar Steam hesabımı verdim arkadaşlar.
Sorry about the bother.
Instagram hesabını veremedim. Kusura bakmayın yani Instagram şu an kendime özel yani yanlış anlamayın. Steam'de arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Steam'den ben oyunda olduğum zaman gözükür hepinize. Benim Xbox'ta bağladım. Epic'e de bağlı, Epic'i bağlamışımdır ya, bilmiyorum. Epic'ten de bir şey bağlamış olabilirim, emin değilim. Öyle arkadaşlar oyunda olduğum zaman oh konuşamadım lan. Oyunda olduğum zaman zaten herkese gözükür arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın ama. Öyle yani. Bir şey diyeceğim. İki kere hareket yönüne basınca böyle bir şey olursa çok iyi lan. Oh! Lan lan. Ezdiler aga beni.
That one is about my last blind date.
Bunu da alalım. Baksanıza. Gel lan buraya. Arkadaşlar şimdi klip alın, klip alın, klip alın, klip alın. Hadi eyvallah. Zınk. Yat lan aşağı. Hadi çok iyi. Aa, aa lan. Of oha.
Gel buraya. Seninki mi daha güçlü benimki mi kardeşim, hadi. Hadi eyvallah. O değil arkadaşlar, keşke sizle video çekebilir miyim lan ben? Olabilir ya, olabilir. Yani LoL ya da başka bir şey oynuyorsunuz. Hani mesela bu oyunu oynuyorsunuz, olabilir yani, çekebilirim. Oğlum ben ne yaptım? Combo yaptım oğlum. Lan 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 oğlum, adam motor aldı götürüyor.
Discipline is the key.
Zınk. Go go gitmek ninja turtles, go gitmek ninja turtles. Evet, birazcık kendime de vurmuş olabilirim. Olsun. Ama hepsini tek hamlede yani. Arkadaşlar bak, şu gördüğünüz gibi sonsuz işareti bak. Bunu alıyorum.
Watch and learn.
Yeteneğimi arkadaşlar sonsuz olarak kullanabiliyorum işte. Bu da güzel bir şey.
Ninjutsu strike.
Özellik. Hani
You need practice.
her pizzanın kendine göre işte özelliği oluyor. O yüzden. O da. Gel buraya gel. Uf.
I need to focus my mind.
Zınk. Bak bak. Zınk. Lan boşalt. Oh! Lan lan. Dodge'ladım. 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 Yat aşağı. Yatın aşağıya. Lan lan lan. Yat lan aşağıya. Arkadaşlar burada 11 aboneyiz. Hepinize çok teşekkür ederim. Hani cidden sıfırdan başlayıp buraya 11 kişi olması çok tatlı bir şey ve çok güzel bir şey arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın cidden ya. Hani like böyle çok bir şey istemiyorum ama hani like da galiba aynen ya, like bir şey çıkartıyor ama olsun olsun, like istiyorum. Atın lütfen. Hani en azından sevildiğini bileyim de hani ben de şey yapayım, hani bu videoya özen göstereyim ya da daha çok. Hani motive olmak istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Çok tatlı olur. Oğlum gözümün yanında kırmızı bir şey geçti. Ama o kırmızı bir şey gerçek değil. Herhalde ılıcılı cin kardeşim, ılıcılı cin. Oğlum vurmayın lan. Sıra bende, sıra bende. Gel buraya gel. Gel bakayım. Yat aşağıya. Hadi hadi eyvallah hadi.
I trust I have made my point.
<laughs> Hadi içinden geçtim, hadi yine iyisin ha.
Cowabunga! Out of the way, you
Çok tatlı oğlum ya, oyun cidden çok tatlı. Neyse arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Lütfen beğenip like atmayı ya da abone olmayı unutmayın. Beğenip like atmaktan aynı şeyler olsun. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.